Siz de bedava Robux ister misiniz? O zaman hemen açıklamada verdiğim linklerden tıklayarak collect robux nokta net sitesine gelip buradan sadece Get Started Now'a tıklayıp buraya kullanıcı adınızı girip link account'a tıklayıp böyle bir ekrana geliyorsunuz arkadaşlar ve böyle bir ekrandan hızlı bir şekilde Earn Point kısmından tıklayarak Search bir, Search iki, Search üç kısmından quizler, anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak arkadaşlar mükemmel bir şekilde bedavaya puanlar kazanıp o puanları Robux'lara çevirebiliyorsunuz. Her puan bir Robux değerinde arkadaşlar. Ve aşağıdan yine Discord'larına katılıp ekstra şeyler yaparsanız da ve mükemmel bir şekilde yine Robux'lar kazanabiliyorsunuz. Ve yine üst kısımdan kıyafet kısmına tıklayarak buradan sizlere uygun ucuz bir şekilde kıyafetleri satın almak için de tıklayabilirsiniz. Ve bu video özel arkadaşlar sizlere güzel bir şekilde sadece benim takipçilerimin kullanabileceği mükemmel bir promo koddan göstereceğim arkadaşlar. Hemen mor kısmına tıklayıp buradan Codes'a tıklayıp mükemmel bir şekilde Codes yerine şuraya Redeem kod yerine arkadaşlar Yusuf Roblox on altı K kodunu yazarak Redeem'a tıklayıp gördüğünüz gibi Successful Redeemed Code var one point dedi arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde bir puanımız hesabımıza geçti. Siz de hemen arkadaşlar bedava Robux kazanmak istiyorsanız hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak Collect Robux'a, Collect Robux sitesine gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve Manyak Psikopat deli bir videoyla da karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X'te arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Yeni gelen Huge Pet'i göstereceğim arkadaşlar size. Hemen hızlı, şimdi bak, hızlı bir şekilde videoya geçmeden önce videomuza güzel bir şekilde videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açıp ondan sonra güzel bir şekilde de açıklamalardaki linklerden tıklayarak Discord sunucumuza ve ayrıca da arkadaşlar açıklamalardaki linklerden yine tıklayarak da Roblox grubumuza da katılabilirsiniz arkadaşlar. Ve şu an yanımda gördüğünüz iki tane arkadaş vardı ama bir tanesi sanırım salak ya. <laughs> Merhaba, bugün Yusuf enayisi bana pet verdi. Yusuf'tan daha fazla petim var. Al kanka. Al. Yani arkadaşlar e, iyilik yapıyoruz görüyorsunuz. Sonra neden Yusuf abi pet dağıtmıyorsun diye e, yorumlar geliyor arkadaşlar. İşte bun, böyle insanlar yüzünden yorum yapmıyoruz arkadaşlar. Yani böyle bunlar yüzünden şey yapmıyoruz. Teşekkür ederim kardeşim. Aynen trollemeye devam etsen e, çok akıllı bir insansın. İyilik yapıyoruz arkadaşlar. İyiliğin karşılığı böyle oluyor maalesef ki. Arkadaşımıza dört beş tane az önce böyle şu piksel demonlardan atmıştım. Zaten ben de ekstradan fazladan durduğu için dedim ki hani arkadaşlarımızın ihtiyacı vardır, hani kullansınlar falan filan diye. Yardım anlamında öyle bir e, atayım dedim. Attım arkadaşlar, böyle mal mal yorumlar geldi. Neyse siz umursamayın arkadaşlar. Böyle insanlara artık yapacak bir şeyimiz yok. Ben de bu yüzden zaten bedava pet dağıtmayı falan bıraktım neredeyse. Ama yine tekrardan başlayacağım yani. Ne kadar böyle insan olsa da fark etmiyor. Çünkü arasında yine çok fazla iyi insan e, gelip ihtiyacı olan insanlar mesela gelip istediği için biz de o yüzden mecburen yapıyoruz arkadaşlar. Sizleri sevindirmek için, bizi seven takipçilerimizi sevindirmek için böyle yapıyoruz arkadaşlar. Neyse, bugün dediğim gibi arkadaşlar yeni bir huge pet gelecek yakında, biliyorsunuz zaten yeni update iki güncellemesi çok yakında geliyor. Şu an zaten her şey neredeyse hazır. Preston hepsini hazırlamış arkadaşlar. Sadece üç milyon like bekliyor arkadaşlar. üç milyon like biraz fazla, evet, yapacak bir şey yok. Son yüz bin like falan kaldı neredeyse. Oyunu yüz bin like daha gelirse e, paylaşacağını söylemiş. Fakat <laughs> sorun şu ki yani eskisi kadar Pet Simulator X oynanmıyor ve e, büyük bir güncelleme getirmediği için de hiçbir şekilde şu an insanlar, yeni insanlar oyunu keşfedip de ya da eski insanlar, like atmayan insanlar yani gelip de oyuna like atmıyor arkadaşlar. Yani öyle bir saçmalık var şu an. Yani Preston'un yapması gereken şey şu ki like istememesi lazımdı arkadaşlar yani. Fakat istedi. Like istediği için de şu an, şu an update bekletiliyor arkadaşlar yani. <laughs> Çok salak saçma bir şekilde böyle bir muhabbet var. Ee, ben önceki videomda bahsetmiştim. Son on üç bin like kaldığını sanmıştım arkadaşlar. on üç bin like kalmamış. yüz bin like kalmış. Yani adamın hani istediği çok garip ve saçma bir şey abi. Hani neden yani yüz bin like daha istiyorsun ki? Oğlum zaten hani oynayan kişi sayısı çok aza düştü. Yani sen zamanında bu oyunu üç yüz binin altında oynatmıyordun. Şu an ise otuz binin alt, yani otuz binin üstünde çıkamıyorsun neredeyse. otuz bin elli bin maksimum ya. Geçen getirdiğin güncellemede altmış bin yüz bindi maksimum ya. Başka da bir şey göremedin ki sen. Hani demen lazım ki aa bizim oyunumuz battı. Biz niye böyle like istiyoruz bir de üstüne üstlük. Yani yeni güzel güncellemeler getirelim ki eski oyunu oynayan insanlar geri gelsin. Bu tarzda düşünmüyor şu an Preston arkadaşlar. Preston'un bu tarzda düşünmesi gerekiyor arkadaşlar. Bilmiyorum artık yani. E, diyeceğim şu ki arkadaşlar yüz bin like kaldı. yüz bin like sonra da yeni güncelleme gelecek. Yani update iki biraz zor gelecek sanırsam, bu hafta gelmez gibime geliyor arkadaşlar yine. Bunu da zaten videolardan fark, videonun yorumlarından fark etmiştim arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum dediğim gibi arkadaşlar. Hani kalp atma fırsatım oluyor bazılarınıza. Öyle kalp atıyorum. Cevaplama fırsatım olduğum zaman da direkt cevaplamamı zaten e, görüyorsunuz arkadaşlar. Çoğu insanın yorumlarını da cevaplıyorum arkadaşlar. Evet, dediğim gibi arkadaşlar yeni bir huge geliyor. Bu videomuzda yeni bir huge'u göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi o huge'u göstermek için hızlı bir şekilde o videomuzu açalım arkadaşlar. Çünkü Sons adlı kardeşimiz yapmış. Yine bir yerden bilgiyi bulmuş arkadaşlar. Adam büyük ihtimalle bu Big Games'in yapımcılarıyla falan, yani Pet Simulator X'in yapımcılarıyla falan konuştuğu için oradan birkaç tane tüy alıyor öyle. Diyor ki ha biz böyle bir huge getireceğiz, istersen kimse çekmeden önce sen çek falan filan diyorlar. O da tamam diyor, hemen çekiyor kendine yani. E, genelde çoğu petin gelip gelmeyeceğini Sons'tan öğreniyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Ben de sizlere, o adam İngilizce gösteriyor arkadaşlar, ben de sizlere Türkçe bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde videomuz gelsin ve izleyelim nasıl bir petimiz geliyormuş. Evet arkadaşlar, şu anda videomuza geçtik ve videomuzda görüyorsunuz zaten yapım aşaması burada, yine Sons kardeşimiz burada e, bir yapım aşaması yapıyor. Yani buradan hızlı bir şekilde kendi petlerini yapıyor. Ondan sonra oyun aktarıyor zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Birkaç tane böyle videomu zaten izleyen varsa burada şu an, hani çoğunuz da zaten takipçim olduğunuz için biliyorsunuz arkadaşlar, öyle güzel bir şekilde adam buradan kendine petlerini yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz şu an. Bayrak yapıyor böyle bir tane. Petin eline veriyor. Ya büyük ihtimalle bunu öğrenmiş. Bakar mısınız abi, pet böyle şu an, hani duruşu böyle. Hani modellemesi böyle.
Sonra da üstüne böyle bir hızlı bir şekilde e, efektlerini falan eklemiş arkadaşlar. Pet böyle duruyor yani. Böyle garip bir petmiş. Adı ne diye soracak olursanız da arkadaşlar adını pek olarak bilmiyorum. Evet. Şu anda da Roblox Studio'ya eklemiş. <laughs> Devirdi lan, peti devirdi. O bir şey değil mi? Çok tatlı duruyor aslında. Evet arkadaşlar, şu an bu yazının anlamında e, yazdım Türkçe çeviriye. Keşke dört Temmuz'da bir etkinlik olsaydı da diye böyle bir e, şey koymuş. Yani dört Temmuz'da ne vardı ki acaba? Bakalım hemen. Aa arkadaşlar, bağımsızlık günüymüş dört Temmuz. Amerika'nın bağımsızlığını temsil ediyormuş demek ki. Demek ki o yüzden böyle bir pet yapmış. Vay be. Sonuçta iyiymiş. He, iyi, iyi. dört Temmuz için böyle bir pet getirilebilirmiş denmiş. Ama büyük ihtimalle yine getirilme şansı var mı? Evet var arkadaşlar, çünkü güzel pet yapmış. Zaten Preston'un arkadaşı olduğu için de Sons neredeyse yani yakın bir muhabbetleri falan filan var onların. Ufak tefek bizim de yani bilgi aldığımız yerler var arkadaşlar. Oradan kendine gidip de kaç bilgi alabilir ya da bunu önerebilir. Yani getirme şansı var mı? Çok yüksek yani. Yarı yarıya neredeyse bir şans var arkadaşlar. Yani getirilme şansı çok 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 yüksek. Getirilirse bu arada güzel pet yani benim hoşuma gitti. Hem de Amerika'nın dört Temmuz için bir bağımsızlığı oluşmuş o zamanlar. Yani dört Temmuz'da adamlar bağımsızlığını ilan etmişler. Sonuçta böyle bir şey yapmış. Video yapmış ki demiş ki yani şöyle bir üç bit alıp da güzel bir şekilde koyabilirsiniz falan filan tarzında bir şeyler önermiş arkadaşlar yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tekrardan hatta bir videoyu tekrardan izleyelim bakalım. Yapım aşaması zaten böyle arkadaşlar, biliyorsunuz böyle hızlı bir şekilde yapıyor. Biz buralara geçelim. New old falan filan böyle eski şeylerini de gösteriyor. Burada da zaten ayaklarını falan yapmış. Bayrağını yapmış. Ondan sonra koymuş böyle finish it demiş. Yani üstünde zaten sonradan böyle resmini yapıştırmış yani. Sonra Roblox Studio'ya atmış. Buradan da kendine videoda göstermiş arkadaşlar. Bence gayet güzel yapmış. Sons'un ellerine sağlık bu arada yani. Güzel olmuş bence, benim çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle bu tarz videonun gelmesi için hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere ve hoşçakalın.